Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması 31 yıl sonra iptal ediliyor. Ve hukuksuz bir şekilde, yani üniversitenin diploma iptal etme yetkisi yok. Ama ateşten mal kaçırır gibi savcılığın aşırı baskıları, yazıları, komedi komedi geliş gidişler, yazılar, baskılar, Ankara'dan aramalar vesaire. Çok enteresan yani. Ben açıkçası bugün diplomanın iptali falan umurumda değil yani. Çok önemli ama esas umurumda olan ne biliyor musunuz? Artık bu ülkede herkesin kazanılmış tüm hakları tehlike altındadır. Bu ülkede, bu toplumun, herkesin kazandığı tüm hakları tehlike altındadır. Ve bu akıl bu milleti gerçekten tehdit eden bir akıla dönüşmüştür. Herkesin elinden her şeyi alabilirler. Malını, mülkünü, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı, seçilme hakkı, seçme hakkı, her şeyi elinizden alabilirler. Seçme hakkınızı da elinizden alabilirler. O bakımdan unuttukları şu var. Dedim ya, 2019'dan örnek verdim. Bundan sonra milletin gücüyle ortaya çıkacak meşruiyetin dışında bir çözümümüz yok bizim. Tek meşruiyet var, o da milletin gücünün ortaya çıkması.